Utanmadan yesek ayıp olur mu hocam? Hani Müslümandık, tek vücut, tek parça. Dünya bir bütün sanki, Gazze bin parça. Evladını yitirmiş kadınlara baktıkça, Utanmadan gülsek ayıp olur mu hocam? Ne gidecek bir yer var, ne güvenli bir yol. Etraf kıyamet yeri, el, ayak, bacak, kol. İlaçsız hastanede birkaç çaresiz doktor. Azıcık havuza girsek ayıp olur mu hocam? Ben bir çocuk gördüm 30 gün hapis yatmış her günü bir seneden 30 sene yaşlanmış tek parça duruyor ama aklıyla vedalaşmış Aklımızı paraya versek ayıp olur mu hocam Hele bir de de var ki gözünü öptü gözünü koklamaya kıyamadı canını özünü Yanlış anlama sakın lafımı sözümü akşam bir film izlesek ayıp olur mu hocam Yani bende ne var ki elimden ne geliyor Yaşamak lazım hocam. Hayat devam ediyor. Her 10 dakikada bir bir